Yaşlanmayı geciktirmede Ganoderma lucidum'un ortaya çıkan rolleri. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, yaşlanmaktan kastımız şu. Yani bir insanın iç organları yaşlanıyor, damarları yaşlanıyor, beyni yaşlanıyor. Ve biliyorsunuz belli yaştan sonra ne yazık ki Alzheimer dediğimiz bir durum ortaya çıkıyor. Ve e, altmış beş yaş üstü iki kişiden birinde, yine doksan beş yaş üstü, pardon altmış beş yaş üstü on kişiden birinde, doksan beşten sonra da iki kişiden birinde görülen bir durum var. Alzheimer hastalığı. Ve bu Alzheimer'da, epilepside, M S'te çok fazla faydası olduğuna dair bir çalışma var. Bakın burada yaşlanmaya geciktiriyor. E, sadece beyin değil tabii, birçok e, organda muazzam faydası var. Antioksidan özelliği var. Yine baktığımız zaman burada e, Parkinson'la alakalı e, bir sonuç olduğunu görmüş bilim, bilim insanları. Yanında da bir çalışma yapmışlar. Yine burada e, gönüllülerde yapılan bir çalışmada antioksidan özelliğine e, vurgu yapmışlar ve karaciğer koruyucu özelliğinden bahsetmişler. Ve bu çalışmayı yaparken de e, rastgele yapmışlar. Yani iki tarafta, araştırmaya katılan iki tarafta ne olduğunu bilmeden kullanmışlar ve yani bu şu anlama geliyor. E, placebo etkisi yok. Yani inançla bir alakası yok. Siz bu mantarı kullandığınız zaman inanmıyor olsanız bile kesinlikle size muazzam faydası oluyor. Yine burada e, bakın inflamatuar yanıtlarından bahsediyor. Yani e, tabii farelerde yapılan bir çalışmada e, inflamasyonla, yani iltihapla alakalı e, sonuçlar var. Yine e, beyindeki iltihabı azalttığını görmüşler. Bu anlamda beyine faydası var, depresyona faydası var, anksiyeteye faydası var. Bakın iyileştirir diyor burada. Bakın normalde bu bir e, ilaç değil, bu bir gıda. Ama bilim insanları diyor ki burada e, bu e, ürün yani anksiyete ve depresyon benzeri durumlarda e, iyileştirme özelliğine sahip olduğunu burada söylüyor zaten. E, burada bitkisi şeyle alakalı bir çalışma var. E, ama burada anti nöroinflamatuar etkilerinden bahsetmiş. Yani e, sinir e, hücrelerinin inflamasyonu, yani iltihabıyla alakalı bir çalışma var gene burada. Sinir iltihabı ile ilgili. Yine bak ilk de arkadaşlar ilk defa açtım şu anda. Bunu e, az önce baktım ama açma şansım olmamıştı. Bakın yine burada diyor ki e, bu mantarda bulunan polisakkaritler özellikle e, rahim ağzı kanserinde hücre malignitesi üzerinde bastırıcı etki sağlar diyor. E, şöyle bilgi biliyorum. E, dünyada şu anda her iki dakikada bir kadın maalesef rahim ağzı kanseri sebebiyle hayatını kaybediyor. Bakın inanılmaz bir rakam bu. İki dakikada bir kadın rahim ağzı kanseri sebebiyle hayatını kaybediyor. Ama elimizde rahim ağzı kanserini baskılayan, yani bu kötü huylu olmasının üzerinde e, en, e, etkisi olan, e, baskılayan, en, önleyen muhteşem bir e, ürün var. Bu anlamda dedik ya, hastalıklara karşı elimizde ne var? Hastalıklar en büyük düşmanımız. E, bu neymiş? Buna tam bakmadığım için arkadaşlar başka bir şeyden bahsediyor burada. E, Çünkü önceden okuma imkanı olmadı. Dersim vardı az önce çünkü. Bunu geçiyorum. Çok fazla anlayamadım açıkçası. E, detayına bakılması lazım. Yine epilepsili hastalar üzerinde yapılan bir çalışma var. E, geriye dönük yapılan bir çalışma arkadaşlar ve bunun da gene e, daha önce gördüğüm bir çalışma. Özellikle epilepside muazzam etkisi olduğu ispatlanmış vaziyette. Yine başka bir çalışmada şunu diyor. E, özellikle dopaminerjik nöron dejenerasyonunu korur diyor. Yani dopamin denen bir şey var. Beyinden salgılanan bir hormon var. Ve e, özellikle bu hormonu salgılayan e, nöronların zarar görmesi, dejenere olması durumunda maalesef e, özellikle huzursuz bacak sendromundan tutun, unutkanlığa kadar e, ve beyin gücünün azalmasına kadar birçok durum ortaya çıkıyor. İşte bunda e, mantarımızın etkili olduğu, yani nöron, nöron kaybına karşı veya nöronların dejenere olmasına karşı koruyucu özelliği olduğunu bilim insanları burada ispatlamışlar. Bir iki tane daha bakalım. Bakın yine Alzheimer'la alakalı bir çalışma. Ee, bunun dışında e, nöroprotektif diyor. Bakın burada aslında tek kelime yetiyor ne olduğu ile ilgili. Özellikle beyindeki arkadaşlar, tabii ki farelerde yapılmış. İnsan e, beyninde böyle bir çalışma yapılması mümkün değil. E, ne diyor arkadaşlar? Nöroprotektif, yani e, sinirleri koruyucu etkisi e, ispatlanmış. Özellikle beyindeki tıkanmalara karşı bu hasarlarda. Çünkü bakın şurada e, serebral iskemi diyor, e, gördüğünüz gibi. E, beyinde tıkanma e, sonrası ortaya çıkan hasar. Çünkü e, beyindeki damara tıkanma olduğunu biliyorsunuz. E, o damarın ötesindeki doku beslenemediği için bazı hasarlar meydana geliyor. Ama işte kırmızı reishi mantarının da bu e, bu, bu tip durumlarda e, beyni koruyucu etkisi olduğu biliniyor. Yani hemen ne yapmak lazım? Kişiye e, bunu vermekten ziyade aslında yani olası böyle bir e, duruma karşı kendimizi koruma altına almamız gerekiyor. E, yine Alzheimer'dan bahsediyor.